Denizli, Serinhisar Şair Eşref Mahallesi'nde bağ vasfında bir arazinin fiyat incelemesini yapacağız. Muammen bedel bir milyon altı yüz yirmi iki bin beş yüz kırk iki lira. İhaleye çıkış bedeli sekiz yüz kırk yedi bin dokuz yüz otuz yedi lira. Bir tane teklif var. sekiz yüz elli altı bin elli lira şu anda oluşmuş fiyat var. yüzde onda K D V'si var. Burası nedir ne değildir bir bakalım. Aynı dosyada iki tane daha ihale var. Toplam üç ihale var. Muammen bedel bir milyon dokuz yüz kırk dokuz bin iki yüz altmış dokuz lira. İhaleye çıkış bedeli bir milyon on bir bin lira. Şu anda hiç teklif yok. yüzde onda K D V'si var.
Burası on beş bin dört yüz yetmiş metre.
on beş bin dört yüz yetmiş beş metrekare alanlı bir tarla. Evet, bir tane de Cumhuriyet Mahallesi'nde iki semtte şey var, tarla var. Taşınmaz var. Cumhuriyet Mahallesi'nde olan tarlanın muammen bedeli bir milyon on üç bin beş yüz yirmi lira. İhaleye çıkış bedeli beş yüz kırk üç bin dört yüz yirmi altı lira. Şu anda hiç teklifi yok. yüzde onda K D V'si var. Bunlar nedir ne değildir? Üçünün de fiyat incelemesini, fiyat analizini yapmaya çalışacağız. Yerlerine bakalım. İlk önce bağ vasfında olan Şair Eşref Mahallesi'ndeki arsanın bağ vasfında olan yerin konumuna bakalım. Burası altı bin dört yüz doksan metrekare. Bağ vasfında, yerleşim yerine çok yakın. Serinhisar Şair Eşref Mahallesi'ne çok yakın konumda. Etrafında yapılaşmalar var. Metrekaresi de gayet güzel, çiftlik yapılabilecek büyüklükte. İçerisine bir bakalım, şöyle yaklaştırıp Google şeyini. İçerisinde herhangi bir işte etrafında ağaçlar var.
Şöyle ağaçlar etrafı.
Bağ vasfını koruması önemliydi ama bağ vasfına getirilebilir, oluşturulabilir bir durumu var. Oluşturulduğu zaman da buraya yapı ruhsatı alma imkanı var. Elektrik su alma imkanı var. Bu bilgiyi de tekrar paylaşmış olalım. Düz bir konumda, gözüken seranın yakınında, Google arabası yakınına kadar resmini çekmiş. Gayet güzel bir konumu ve yeri var. Belki tel örgüyle çevrili mi? Değil. Yok. Ağaçlar olan kısım. Seranın diğer tarafı, yan tarafı dümdüz bir arazi. Konumu ve yeri gayet güzel. Diğer iki tarlaya mı bakalım? Şair Eşref'te bir tarla daha vardı. O da ana yola yakın bir konumda. Kaç metrekareydi? on beş bin on beş bin dört yüz yetmiş metrekare. Google arabası çekmiş. Buna bir bakalım. Ana yoldan çekilmiş. Bu şekilde hafif bir meyilli arazi.
Arka tarafına düşüyor galiba.
Evet. Tam arkasına, seranın arkasına düşüyor.
Sera.
Yeri ve konumu gayet güzel. Ormana yakın bir konumda. Yakınında ev var, sera var. Ana yola da çok yakın bir durumda. Biraz daha ileri varalım. Daha iyi gözükürüz. Serayı geçelim. Hafif yeri çukur gibi ama çok fazla da şey değil. Böyle güzel bir durum var. Evet, meyilli bir arazi. İçerisinde çeşitli ağaçlar var. Ormana yakın, dağa yakın bir konumda. Bol oksijenli güzel bir yer. on beş bin küsür metrekare. Metrekare büyüklüğü de gayet güzel. Dikdörtgen bir arazi. Diğer Cumhuriyet Mahallesi'nde olan arazi dikdörtgen bir arazi. sekiz bin dört yüz kırk altı metrekare. Bunlar üç tane ayrı dosya var. İhale dosyası. Serinhisar deyince Denizli Serinhisar'da bu dosyalar çıkıyor. üç tane farklı ihale var. Aynı dosyada üç farklı yer var. Birisi dokuz yüz on beşe yirmi beş parsel sekiz bin dört yüz küsur metrekare olan bağ vasıflı arazi. Diğeri yüz yirmi sekiz ada üç yüz otuz yedi parselde on beş bin dört yüz yetmiş metrekare tarla vasıflı arazi. Diğeri de yüz yirmi sekiz ada kırk yedi parselde Cumhuriyet Mahallesi'nde olan altı bin dört yüz doksan metrekare arazi. Bağ vasfında olan altı bin dört yüz metre değil mi?
Evet.
Bağ vasfında olan altı bin dört yüz metre, Cumhuriyet Mahallesi'nde olan da sekiz bin dört yüz kırk altı metre. Serinhisar ilçesi Cumhuriyet Mahallesi dokuz yüz on beş ada yirmi beş parselde sekiz bin dört yüz kırk altı metrekare ölçümlü tarla vasıflı bir taşınmaz sulu toprak yapısına sahipmiş. Derin ve eğimsiz toprak profili mevcutmuş. Üzerinde boş vaziyettedir. Üzerine mısır, buğday, silaj, mısır ve tütün gibi tarım ürünleri ekilebilir denmiş. Bu ürünlerin ekilebilmesi için de sulanabilir olması lazım. Bu tarla büyük bir ihtimal sulanıyor yani. Ondan bahsedilmemiş ama bu ürünlerin suya ihtiyacı çok fazla. Su olmadan üretilemiyor. Diğer Serinhisar ilçesi Şair Eşref Mahallesi'nde yüz yirmi sekiz ada üç yüz otuz yedi parselde on beş bin dört yüz yetmiş metrekare yüz ölçümlü tarla vasfında kullu, killi, tinli, taşlı ve kuru toprak yapısına sahip orta ve az eğimli profil mevcuttur. Üzerinde boş vaziyettedir. Buğday, tütün ve arpa gibi tarım ürünleri ekilebilir denmiş. Bu da sürülebilir, pardon, sulanabilir bir yapıda olduğunu, tütün susuz yetişmeyen bir bitki.
Bildiğim kadarıyla. Metrekare değerine de seksen dört bin lira fiyat biçilmiş bilirkişi tarafından. Burası ne değildir, nedir ne değildir. İlan sitelerinden bakıp bunların fiyatlarının analizini yapmaya çalışacağız. İlk önce bağ vasfında olan tarlanın fiyatına bakalım. Bilirkişi raporu on ikinci ayın onu iki bin yirmi dört tarihinde yaklaşık dört beş ayın içerisinde, yani dört buçuk ay olmuş, beş ay olmuş. Bağ vasfında olan arazinin konumu gözüküyor. Yakınında sera var, seracılık yapılıyor. Bahçeler var, etrafında ağaçlar var. Düz bir tarla, taşlar var içerisinde. Taşlı bir tarla gibi gözüküyor. Diğer on beş bin küsür metre olan tarla da gene sera yanında. Düz bir top tarla. Etrafında ağaçlar var. Gene ufak tefek taşlar gözüküyor. Cumhuriyet Mahallesi'nde olan sekiz bin küsür metrekare arazi dümdüz. İçerisi ve kenarlarında ağaç yok. Taş da yok. Yakınında bir tane bahçe var. Konumu ve yeri güzel. Sanki iki tarafında da yolu var gibi gözüküyor. Evet, yolu var. Arazinin iki cephesinde de yolu var. Dikdörtgen bir arazi. Düz bir arazi. Topraklar verimli topraklar, yani tütün her toprakta yetişmez. Bağ vasfında o ihaleye çıkan benzer tarla konumunda bir arazi var. Şair Eşref Paşa Mahallesi'nde yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk dört metrekare yüz seksen lirada fiyat istenmiş, yüz seksen iki lira fiyat istenmiş. beş milyon küsür bin lira fiyatı var. Ada parseli de verilmiş.
Tarla olan on beş dönüme daha yakın.
Evet, on beş bin metrekare olan tarlaya daha yakın, bağ vasfı olana biraz daha uzak konumda. Bağ vasfında olan arazi altı bin küsür metrekare yerleşim yerinin içerisinde gibi gözüküyor. Bu da kullanım açısından gayet güzel olur. bin sekiz yüz altmış metrekare olan bir tarla var. iki yüz altmış bir lirada fiyat istenmiş. Yeri böyle tepelik, dağlık bir yer. Düzgün bir yer değil. Fiyatına da iki yüz altmış bir lira metrekaresine istenmiş. yüz yirmi sekiz ada dört yüz on üç parsel. Bayağı bir uzakta. Dağlık kesimde. Haritadan yerlerine bakalım. Yakın yerlerde var mı? Yakında bakalım buranın.
Bunlar işte hep arsa diyor.
Arsa mı acaba? beş yüz dokuz metrekare bir konut alanı var. beş bin on lira fiyat metrekaresini istenmiş. Arsa konumunda. Konut arazisi yine. Burası da üç bin yüz elli lira, elli bir lira istenmiş. İmarlı arsalar, araziler var. Yani buranın fiyat tespitini kendimiz e, tecrübelerimizden, yani bu da gösteriyor ki burada bilirkişi fiyatı biraz uygun kalmış. Buranın metrekare fiyatı imarlara bakıldığı zaman üç bin dört bin lira arası değişiyor. E, buranın da metrekare fiyatının yüzde on düşüyor olsa, yüzde on olsa imarlardan, yani metrekaresi üç yüz dört yüz lira civarında edebileceğini düşünüyorum. Düşünüyoruz. dört yüz lira ise altı bin küsür metre iki milyon dört yüz bin lira, iki milyon beş yüz bin lira civarında yapar. Çünkü mahalle yerleşik alanına yakın, konut yapılabilir, çiftlik yapılabilir bir durumda. altı bin küsür metrekare, büyüklüğü de gayet güzel. Yani bu şekilde bir araziyi yerleşim yerinin yakınında bu vasıflarda bulmak çok zor. Metrekare fiyatla kesinlikle dört yüz liradan aşağıda yapmaz. dört yüz lira metrekare fiyat desek iki milyon dört yüz küsür bin lira, iki milyon beş yüz bin lira rahatlıkla edebilecek bir arazi diye düşünüyoruz buranın. Edebiliri iki milyon beş yüz bin lira. Diğer arsaya bakalım. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki sekiz bin küsür metrekare. Eşrefpaşa Mahallesi'ndeki tarlanın da iki yüz elli rahatlıkla metrekare fiyatının iki yüz elli üç yüz lira edebiliri var. Biz iki yüz elli lira fiyat desek on beş bin küsür metrekare yer yaklaşık üç milyon lira, üç milyon yedi yüz elli bin lira, dört milyon lira edebilir diye düşünüyoruz bu tarlanın. on beş bin metrekare tarla rahatlıkla dört milyon lira eder. Çünkü dağ başında olan arsalara, tarlalara pardon iki yüz elli üç yüz lira civarında isteniyor. Bu da ana yola yakın. Ana yola yakın, konumu ve yeri çok güzel. Yani iki yüz iki yüz elli lira rahatlıkla yapar. iki yüz elli lira etse on beş bin metrekare alan yaklaşık üç milyon üç milyon yedi yüz elli bin lira fiyatı yapar. Yani burasının rahatlıkla üç milyon lira edebileceğini düşünüyoruz. üç milyon lira rahatlıkla eder. on beş bin metrekare arazi iki yüz liraya geliyor fiyatı. Bilirkişi burada fiyatı biraz düşük tutmuş. Ya tarihi de çok geç değil ama dört ay olmuş. Fiyatı uygun belirlemişler. Cumhuriyet Mahallesi'nde sekiz bin küsür metrekare olan tarlanın konumu ve yeri güzel.
sekiz bin küsür metrekare, metrekare büyüklüğü de güzel. Buranın benzer ilan sitelerindeki fiyatlarına bakalım. üç yüz on bir lira metresine istenilen dört bin yüz seksen üç metrekare bir tarla var. dokuz yüz on altı ada on dört parselde.
Bizimki
İhaleye çıkan arsaya çok yakın, tarlaya çok yakın. Yaklaşık yüz elli metre, iki yüz metre mesafesi var. iki yüz elli metre mesafesi varmış. Aynı yola cepheli, ana yola da yakın. Tarlanın e, şekli güzel ve e, toprağı daha güzel. Yani dümdüz bir arazi. Metrekare fiyatı da üç yüz lira istenmiş. Yakınındaki üç yüz on bir lira istenmiş. Açıklama kısmında ilan sitesinde tarım tarlamızın yol sorunu yoktur. otuz metre kadastro yoluna cephelidir. Konum ve mevki olarak ana yola bin yüz metre mesafededir. Seraya yedi yüz elli metre mesafededir. Detaylı bilgi için arayınız. Fiyatlarımızda az da olsa pazarlık payı varmış. üç yüz on bir lirada fiyat istenmiş. Yani bir, bir tane daha bakalım. Var mı? üç yüz lira buranın genelde fiyatları var. iki yüz kırk beş lira istenilen bir tarla var. Evet, bu da çok yakın bir konumda. iki yüz yirmi üç lira mı istenmişti fiyatına? Evet.
yüz kırk beş.
iki yüz kırk beş lira istenmiş. Yani bu da gösteriyor ki bu e, arazilerin iki yüz lira rahatlıkla ederi var. sekiz bin küsür metrekare arazi bir milyon yedi yüz bin lira rahatlıkla yapar diye düşünüyoruz. sekiz bin dört yüz kırk altı metre. Burada bilirkişi fiyatı gene biraz daha uygun tutmuş. bir milyon on üç bin beş yüz yirmi lira. Buranın rahatlıkla bir milyon yedi yüz bin lira edebileceğini düşünüyoruz. Bilirkişinin fiyatları biraz düşük kalmış. Yeri güzel, konumu güzel, mahalle güzel. üç tane birbirinden güzel arazi var. Bunların alınabileceğini, bir fırsat yatırımı olabileceğini düşünüyoruz. Denizli Serinhisar Şair Eşref Mahallesi'nde verimli bir arazi, bahçe yapılmış yakınındaki seranın yakınındaki tarlaya bahçe bitkileri ekilmiş verimli bir arazi. Bu arazinin üçü de alınabilir, bir fırsat yatırımı olabilir diye düşünüyoruz. Metrekareleri ve büyüklükleri de gayet iyi. Fiyatları da gayet uygun bir fırsat yatırımı olabilir.